Arkadaşlar bugün sizlerle oyun rotasının videosunu izleyeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Oyun rotası yazıp onun kanalına da abone olup ve like atabilirsiniz.
Sanırım
Arkadaşlar şimdi Terminator'ın bölümünü izleyeceğiz. Çok güzel video. Arkadaşlar kanalı çok efsane. Ben ona hayranıyım. Kana ona da abone olup ve like atabilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım.
büyük gün geldi. Bugün kaçma vakti.
Arkadaşlar bugün kaçacak.
Abim uyuyor mu lan hala? Abi, abiciğim. Şşt, aniyam. Ne oluyor lan?
Aa düştü.
Düştük. Abi, abiciğim.
Şimdi abisini kurtarıyor.
Abi, uyuyor musun lan?
Arkadaşlar konuşmayacağım sizinle.
Şşt.
Sadece izleyeceğim. Hiç konuşmayacağım.
Ben senin baban değilim. Ulan zaten babacım demedim. Abi. Ulan Ferhat duyacak ya. Abi. Baban değilim. Ha? Terminator. Oh be, uyandın sonunda.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel.
Ne babası lan, ne diyorsun oğlum sen? Rüyamda çok garip bir şey gördüm de. O Terminator. Sen şimdi onu bunu bırak. Ne yapıyoruz?
Şuna bak ya.
Kaçıyor muyuz ha? Vallahi Ferhat ortalıkta yoksa kaçıyoruz abiciğim.
Bu Terminator o kaos arkadaşlar.
Bak ben şuraya saklamıştım, bekle.
Bilenler bilir.
Ay ya.
Onun rotasını bilenler bilir zaten.
Bitkinin altına gömmüştüm abi. Geçen kafesimi aramıştı biliyor musun? Heh, buldum. Yapılmaz ama olsun.
Ağzını aldı. Sanki içiyor.
İşte abiciğim.
Hmm.
Anahtarlar burada. Kafesimizi aramaya geldi.
Anahtarları buldu. Şimdi açacak kapısı.
O yüzden ben de ne yaptım? Hemen saksıya sakladım. Çünkü saksıyı daha önceden aramıştı. Vay. Terminator. Sen ne kadar zekisin. Herhalde oğlum. Ne sandın? Seni kurtaracağımı söylemiştim.
Arkadaşlar sadece bu video göstereceğim.
Aman diyeyim. Ferhat gelebilir.
Başka video göstermeyeceğim.
Anahtarları artık atalım. İşimiz olmadığına göre. Öyle değil mi? İnanamıyorum. Özgürüm resmen. Terminator. Kardeşim. Beni o adama satılmaktan kurtardın.
Çok güzel.
Bir önceki bölümdeki adama. on tane Rottweiler'la boğuşturdu beni. Terminator. Şayet onunla gitseydim var ya, bir sürü dövüş görecektim. Ve sonunda ölecektim. Biliyorum abiciğim. Biliyorum. Lakin merak etme. Artık bitti bunlar. Gideceğiz abi. Gideceğiz. İyi de kardeşim, köpek başımıza ne yapacağız? Sahiplerimiz olmadan bu insanların dünyasında, kendi yarattıkları dünyada biz nasıl yaşayacağız? Bilmiyorum abi. Zaten bilemem de. Ben de bir köpeğim oğlum. Bana niye soruyorsun lan, Allah Allah. Niye ya? Sen abimsin. Senin söylemen lazım. Lakin yaşamayı buluruz.
Arkadaşlar Ejder'in bölümü de var.
Yani onlar yaşıyorsa biz de yaşarız.
O da bir kangal.
Bizim de evimiz olur. Yani şöyle kulübe değil ama bunun gibi evlerimiz falan olabilir.
Baş karakteri şu küçük pitbull var ya.
Ya saçmalama Terminator ya.
Şu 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 yaralı.
Biz böyle evleri falan nasıl alacağız? Mümkün değil. Allah Allah. Niye mümkün değilmiş?
Neyse arkadaşlar siz görürsünüz.
Aa, Ferhat almış işte. Ben de alabilirim. Yani sonuçta ben Ferhat'tan daha zekiyim bak. Benim sayemde ölecek. <laughs> Sen zekisin ama Ferhat gerçek bir insan. Ona karşı bir şey yapama.
Terminatör. Beni almaya geldiler. Sakin ol abi. Sakin ol. Sakin ol.
Arkadaşlar almaya geldiler kaosu.
Hiçbir şey yapamazlar. Alamazlar bizi.
Şu siyah beyaz olan.
Alamazlar. Bizi değil, beni istiyorlar. Seni değil. Terminatör, korkuyorum. Aman efendim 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 hoş geldin. Siz kimsiniz lan? Oğlum manyak mısınız lan siz?
Aa evet. Bunu arkadaşlar şu köpekleri biliyorsunuz.
Bu kıyafetleriniz ne? Bu arabanın üstündeki buz ne? Siz kimsiniz?
Kırmızı olan ter...
Biz soğuk memleketlerden gelen adamız.
Neyse.
Biz soğuk memleketten geldiğimizde ateşin içinden bir parça alıp gideceğiz. Ha siz adamları mısınız? Ya oğlum öyle desenize. Bir an korktum. Beyler ya kısa kolluyla gelseydiniz görmüyorsunuz mu oğlum? Hava resmen ateş ediyor lan. Bunlar ne? Vay.
Arkadaşlar bir dakika size bir şeyler söyleyeceğim. Neyse bir dakika.
Bunlara ne gerek?
Tamam. Arkadaşlar şu kırmızı olan köpek olan onun adı e... Ha, evet arkadaşlar geldim.
Zaten Bir Rus atasözü der ki pit.
E, ah.
Vay. Bunlara ne gerek?
Arkadaşlar şu kırmızı olan adı... Bir dakika arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar evet geldim. Arkadaşlar kaçıyorlar.
Kaçtık ama Lady burada olacaktı. Lady.
Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Lady abiciğim. Dur bir dakika.
Evet.
Lady yok. Lady de bizimle gelecekti.
Arkadaşlar
Lady nerede? Abiciğim. Gördün mü onu? Sakin ol sakin lan, kaçtık hani ya. Görmedim Terminatör. Bilmiyorum.
koşuyorlar.
Lakin köpeklerin kokusunu almadın mı?
Ay koşmuyorlar da.
Geliyorlardı. Aldım elbette ki. Hala geliyorlar abicim. Abicim koş.
Kaçıyorlar şu an. Üç köpekten kaçıyorlar.
Geliyorlar abicim. Koş. Koş. Hadi ya. Lady. Abi koş. Yakalanacaksın. Allah. Geliyorlar.
Şu an kas koşmuyor.
Hızlı.
Duruyor.
Hızlı abi. Abi hadi. Neredesin? Kaos abi. Gel. Dövüşme onlarla gel. Koş. Koş abicim durma. Durma abicim.
Abi arkadaşlar ben geldiklerini görmedim.
Hadi ya. Kaç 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 kaç.
Siz gördüysünüz.
Lady.
Öyle diyeceğim de gelmiş.
Lady neredesin ya?
Geldi zaten Kaos.
Oğlum Lady beni satmış olamaz değil mi?
Kaçıyorlar.
Yapmaz öyle şeyler ya. Söz vermişti bana. Lady. Neyse abicim koş.
Kaçıyor.
Lady sana geliriz koş.
Arkadaşlar kusura bakmayın sesten dolayı.
Koş abi geliyorlar.
Dur. Arkadaşlar evet videoyu başlattım.
Öldür hepsini.
Konuşamıyorum, kardeşim bağırıyor.
Taraftalar koşun. Kokusunu aldım.
Mal kaçıyor.
Abicim koş. Koş abicim geliyorlar. Koş.
Aa dur dur.
Hadi abla lan. Bunlar ne? Abicim insanlar.
Karşılarına araba çıkıyor.
Dikkat et abi. Seni tuzağa düşürüyorlar. Gel. Gel abi. Gel.
Şu an kaçıyorlar.
Hadi. Kaç abi kaç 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 kaç. İnsanlar çekilin. Çekil. Abicim koş. Koş abicim gerekirse dövüşürüz koş.
Arkadaşlar Terminator çok korkuyor.
Şimdi olmaz. Geliyorlar abicim.
Yani çok seviyorum bunun videolarını.
Yürü.
Arkadaşlar durduracağım yine.
Yakalanacak.
Kusura bakmayın.
Çekil.
Evet arkadaşlar başlattım. Bu sefer hiç durdurmayacağım.
Abicim koş. Koş abicim gerekirse dövüşürüz koş.
Zaten az kaldı görüyorsunuz.
Şimdi olmaz. Geliyorlar abicim.
Kaçıyorlar.
Yürü.
Koş abicim.
Şöyle sesini kıs açayım.
Yakalanacak lan.
Tamam, açılmış zaten.
Allah. Koş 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 koş.
Çok güzel.
Abicim koş. Geri kalma koş.
Kesinlikle ezilecek.
Koş çabuk.
Şu an cross.
Hadi manyaklar geliyor. Hız kızım hız. Yakala şunları. Yardır abicim yardır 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 yardır.
Şu an Termenetör çok hızlı koşuyor çünkü zaten o klavye oynanıyor.
Geliyorlar Allah. Gel abi gel. Yanlar da takip edemez ya. Gel.
O sadece kendisi koşuyor.
Hadi ya. <laughs> Kalır öyle işte. Gel abi gel.
Şu an arabanın benzini, benzini bitti sanırım.
Çok aksiyon oldu. Gel abicim gel. Aşağı gideceğiz gel.
Koşuyorlar bunlar.
Ormandan kaçacağız. Orman takip. Allah kahretsin.
Arkadaşlar bunlar mü efsane.
Yukarı gittiler. Bulmamız lazım onları, devam et.
Şu an bulacağım diyorlar, bulamazlar ama.
Yolu takip et. Patron bizi öldürecek. Kemiklerimizi kıracak. Uyuz pire torbaları.
Tabii
Bulamadılar hayvanları. Neredeler ya neredeler? Allah kahretsin.
çok güzelmiş.
Göremiyorum bir türlü.
Ee, hadi.
Devam et. Yoldan gitmiş olmaları lazım. Köpekler bizim peşimizi bulurlar nasılsa.
Akşam Minecraft videosu kesilmiş video, yer videoda.
Önce hayvanları bulsun gerçi o itler. Neredeler?
Yarısında kesilmiş, kusura bakmayın.
Ne yapıyorsun birader? Öldüreceğim bizi.
Onu onu yine de attım.
Pardon abi, elim kaydı.
Atacağım.
O elini alır senin gö gö gözüne bir temizlik yaparım.
Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar.
Sür. Oh. Gittiler. Görmediler abi. Görmediler. Yalnız köpekler hala bizi arıyor. Gitmemiz lazım abi. Termenetör. Soluklanmama izin ver.
Arkadaşlar ben bir çok bir tuvalete gidip geliyorum.
Çok aksiyonlu oldu bu kardeşim. Çok aksiyonlu. Bizim seride hep aksiyon var abi hep.
Kusura bakmayın. İlk YouTuber ben olabilirim böyle diyen.
Benim kafam Lady'ye takıldı abi.
Arkadaşlar tuvaletten çıktım. <laughs> Kusura bakmayın. Yine başlatayım.
İyi ki de gelmemiş kardeşim. Gelseydi o da peşimizde olurdu.
Arkadaşlar.
Ya ayak bağı olsaydı bize? Kadınlar her zaman ayak bağı olur, tamam mı?
Çok güzel.
Hiç de bile lan cinsiyetçi cinsiyetçi konuşma Allah Allah. Bir kere kadınlar çiçek değil.
Öyle ama dişi pitbulllar değil.
Hiç de bile çiçek, tamam mı?
<laughs> Nasıl da sinirlendi gördünüz mü? Termenetör, söylediğimde kızıyorsun ama Lady'yi çatır çatır savunuyorsun ha. Aşık mısın lan?
Ne alakası var lan Allah Allah. Şu an aklına o mu geldi? İşin gücün yok, benimle dalga geçiyorsun ya. Lady ile ben arkadaşız. Arkadaş. Yani arkadaş olduğumuz günler oldu. Hatta bazı günler o kadar yakınlaştık ki. A- ama arkadaş olarak yakınlaştık.
Termenetör. Yoksa.
Ya tamam, biraz arkadaştan fazla yakınlaştığımız oldu.
Ne? Yoksa.
Ya abicim bunlar ileriki bölümün konuları. Allah Allah, spoiler verme, yürü. Yani arkadaşça yakınlaştık. Yani arkadaşlar arkadaşlara öyle şeyler yapar, tamam mı? Bunlar normal şeyler. Gel. Kaçmamız lazım şimdi.
Oğlum lan onlar aşağıdan gitmiştir. Kesin var ya.
Gel abi. Ormana doğru gideceğiz. Oğlum gelsene lan hani ya. Lady düşünüyor kesin hala.
<laughs> Çok komik yani.
Gel. Arkadaşça şeyler diyorum sana.
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Oğlum var ya. Bir yakalanırsak.
Bir dakika. Bir kardeşime bir şey söyleyeceğim, duymayın.
Berat biti. Ulan Sibop.
Geldim arkadaşlar.
Konuş şimdi. Köpeği niye kaçırdın? Parayı aldıktan sonra niye saldın? Ö öyle bir şey olmadı abi. Öyle bir şey ben size niye yapayım canım abim? Ha, vallahi öyle bir şey olmadı. Kendileri kaçmışlar. Nasıl yani? Pitbull kendi başına kaçmayı akıl etti öyle mi?
Lan Sipop, kimi yiyorsun sen?
Sibop.
Vallahi abi. Niye yalan söyleyeyim ki abi? Kaçmışlar. Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi dövecekler Yakup'u.
Hep o Terminatörün altından çıkmıştır var ya. Kaos akıllıdır aslında. Ben Kaos'un Terminatörünü bilmem. Şayet o hayvan bulunmazsa Kaos'un kralını görürsün. Abim yok eder. Abi, abinize saygım var. Parasını geri bile verebilirim. Ama abi vallahi benim alakam yok. Bulacağım köpeği ve abiye ben teslim edeceğim. Ulan tabi geri vereceksin Sipop. Para bizim paramız.
Sibop.
Kime şekil yapıyor? Aa, ağlama abi. Şekil yok abi. Herhalde yok lan. Canımı sıkanın hayatını sıkarım.
Arkadaşlar kötü bir kelime ya, siz anladınız orayı.
Akıllı ol. Tamam abi. Abi ne,
Siz anlamışsınızdır.
ne olur vurmayın. Ulan Terminator.
See you far.
Elime geçme oğlum. Seni kısır edeceğim kısır. Gel abicim gel.
Tamam arkadaşlar, siz anladınız ne demek.
Gel. Sanırım kaçtık. Sanırım. Peşimizdekiler ne lan?
Artık onların peş, bunların peşinde değiller.
Tazım oğlum. Nasıl bu kadar hızlı geliyorlar?
Ama şu an
Oh. Kokularını almıyorum artık abicim. Sanırım atlattık. Oh. Sanırım Terminator. Çok fena koşuyorlar.
ben görseniz çok mal cana hareketler yapıyorum arkadaşlar.
Hepsinin de gözleri kırmızı kırmızı parlıyor. Burada o sonra nereye Terminator? Ayrıca Ferhat'a ne yapacaklar? Sen Ferhat'ı düşünme abi. Eminim o çıkar bir yol bulur. Bulamazsa da ölür. <laughs> Gel. Bizim kalacak bir yer bulmamız lazım. Oğlum resmen var ya, korkudan nereye kadar koştuk? Ben bile bilmiyorum. Yalnız karnım acıkmış benim. Senin de acıktı mı abi? Acıktı Terminator. Lakin etrafta biftek falan yoktur. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Aniyam. Eski sahibin yanına da gidemeyiz abi. Malum Ferhat hemen orada oturuyor. Allah'ım bizi bulur iki dakikada. Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Nereye gideceğiz oğlum ya? Nereye? Nereye? Benim aklıma bir yer geliyor ama. Neresi Terminator? Babamla eskiden kaldığımız yer. Beyaz Pitbull Jack'le. Mahmut muydu neydi? Bir adam vardı. Tek gözlü. Sence bizi sahiplenir mi? Ölmediyse sahiplenir. Babacım sonuçta onun köpeğiydi. Yani babacımın yavrularına bakmak isteyecektir. Sonuçta biz yavru babacığız değil mi? E gidelim öyleyse. Neyi bekliyoruz kardeşim? Yoksa Lady mi ha? Şşş, Terminator. Nasıl yaptın? Ya Allah Allah sus ya. Allah Allah, videonun sonu geldi. Ne diyorsun oğlum ya? Hani ya ne diyor lan bu? Bitti abicim, video bitti.
<laughs> Arkadaşlar video bitti.
Biz oraya doğru gidelim. Şimdi videonun kapanışı gelsin. Allah'ım inşallah peşimizden başka hayvanlar da gelmez. Arkadaşlar sanırım Terminator ve Lady. Sanırım ben dayı olacağım. Kaos dayı. Lan dayı dayı konuşma, yürü gidelim. Allah Allah, öyle bir şey olmadı hani ya. Hem olsa da seni ilgilendirmez, yürü. Şu an düşündüğüm şey o değil. Önce kendimizi kurtarmak. Zira peşimizde hayvanlar var. Bunun derdine bakın. Umarım aksiyonlu kovalamacadan keyif almışsınızdır.